Ne oldu kız? Teneffüs zili mi çaldı?
Ne teneffüsü anne ya? Babam Lord'u eğitmek için kapı ziline basıyor.
Başlayacağım şu babandan ha. Lan tam kendimi rüyamda ilkokulda görüyordum Sıdıka. Ay resim iş dersinden sözlüğe kalktıydım. Kız onu da verince diplomamı alacaktım.
Resimden. Sözlüğe.
Lord, 2 saattir zili çalıyoruz. Niye gelip bakmıyorsun ya?
Aman be Zekeriya be. Nereden çıktı şimdi böyle zar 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 kapı çalmak ha? Yüreğime iniyordu vallahi.
Veteriner tavsiye etti Safiye. Adamın biri böyle zil çalarak eğitiyormuş köpeklerini ya. Hadi oğlum sen de canlan biraz. Bak anne kızıyor. Zil sesini duyunca kapıya bakacaksın, tamam mı?
Aman iyice sapıttı bu baban. Kapı ziliyle köpek mi eğitilirmiş?
Anne babam doğru söylüyor. Pavlov'un zillerle yaptığı deney meşhurdur.
Pavlov kim kız? Köpek mi alıp satıyor?
Bir nevi köpek profesörü. Bak şimdi. Aynı babam gibi zil çalıp köpekler ardından et veriyormuş. Bir süre sonra köpekler zil çaldığında et yiyeceklerini zannetmeye başlamışlar.
Aslen kasap mıymış bu Pavlov? Aa, nereden bulmuş o kadar eti? Kız çoluk çocuğuna yazık adama. Kim bilir ne çekmişlerdir herifin elinden. Sen kalk bütün dükkanı iki köpek için batır. Püh!
Ne alakası var anne ya? Adam bilimsel bir deney yapmış.
Kız bunun nesi bilimsel ha? Bak söylüyorum Sıdıka. Bu babanla bizim sonumuz aynı kızım. Köpekle uğraşa uğraşa Pavlov gibi hepimize kafayı yedirecek herif.
Ya baba, transın ortasında çalıp durmasana şu zili ya. Adamın konsantresini bozuyorsun.
Ne var be? Ne bağırıyorsun?
Ya 2 dakika transa girip meditasyon yapalım dedik. Adam da kafa bırakmıyorsun. Vallahi alıp başımı Tibet'e gideceğim ha.
Bu saatte ne transı lan? He? Huzur evi mi burası? Biri transta öbürü mütemadiyen uyuyor. Hayır, bu ortamda köpek eğitilemez ki. Kendiniz gibi uyuşuk yapacaksınız hayvanı ya.
Aman huzur evi olmasın da laboratuvar mı olsun bu ev ha? Köpek çiftliği çevirdin lan bu evi.
Aferin lan Lord. En azından avlamayı başardın ha. Aferin sana. Oo.
Baba yapma ya. Yarın yazılım var. Hani hiç anlamıyorsun insan ha.
Ne yazılısı lan? Sen nereye yazıldın ki ibibik?
Hayda. Karate kursuna gidiyorum ya baba. Batur Alp Hoca öyle sadece tekme atmayla bir üst kuşağa terfi ettirmiyor insanı. Yarın dövüş felsefesinden yazılı yapacak.
Sen bütün dönem yat, sınava bir gün kala çalışmaya başla. Oh ne ala. Oğlum başka zaman çalışsaydın. Nasıl Batur Alp Hoca seni eğitiyorsa ben de Lord'u eğitmek durumundayım.
Baba kasten mi yapıyorsun ya? Bu köpek mi senin birinci dereceden akraban yoksa ben miyim?
Hadi hadi çok fazla konuşma.
Sen de az değilsin ha. <laughs> Sonra ne oldu? Ha? <laughs> Alo.
Gonca Gül? Ne oldu? Kız alo Gonca Gül diyorum. Aa, ay durup dururken telefon kesildi ayol. Hay Allah Allah Allah. Kesinlikle o sakar karı telefon sehpasını devirmiştir.
Ay iftira atmasana anne ya. Belki hatlarda bir şey olmuştur.
Aa, yok yok, bu karı Gonca Gül'ün yanında oturmaya başlayalı iki laf edemez olduk vallahi. E Gonca Gül'e de yazık ayol. Kadın ne güzel tek başına oturuyordu. Sakar. Kadının yanına geldi, evi birbirine kattı.
Lord hadi sen oğlum dikilip durma orada.
Anne, yarın yemekte zehirli kıyma pişirebilir misin? <laughs> Lord için. <laughs>
Eşşoğlu eşek.